İlk bölümde de Kerem üzerinde de Galatasaray'da çok durduk. Kerem Aktürkoğlu'nun performansı Fenerbahçe'de de o bölgeyle biraz daha kıyaslandığı zaman işte Ferdi'nin performansı biraz daha ön plana geliyor. Şimdi bazı karşılaştırmalar üzerinden, grafik üzerinden de derbiyi konuşmaya devam edelim. Birçok oyuncu tabii ki de skor üretme konusunda çok yakın gözüküyor şu anda. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Kerem Aktürkoğlu burada biraz daha ön planda kalan isimlerden biri. Fatih Hoca'nın kafasındaki hep o Onyekuru konusunda çok ısrarcı davranmıştı Galatasaray'da. Kendi Onyekuru'sunu bir anlamda yarattı Kerem Aktürkoğlu ile beraber. Şimdi Kerem Ferdi kıyaslamasındaki rakamlar, istatistikler de ekrana yansıdı. Savaş Çorlu, Galatasaray'ın yine tabii Kerem'in performansı bir anda 3 tane forveti var Galatasaray'ın cümlesini Halil'le hangi forvet oynar noktasına da getirdi. Halil, Muhammed beraber Fenerbahçe derbisinde sahada göreceğiz gibi de gözüküyor.
Bir defa Halil Mustafa Muhammed bekliyorum. Halil'in geçen haftaki özellikle o Karagümrük maçında çok pozisyona girip yalnız kaldığı için ezdiği toplar vardı. Tek başına pozisyonlar buldu. Fakat tek olduğu için zaman zaman baskıyı biraz kaldıramadığı zamanlar oldu. İstatistiklere baktığımız zaman çok yakın birbirlerine. Yani çok açık bir fark yok. Burada Kerem'in nasıl bir markaj yiyecek mi?
İki oyuncu da bu sezon sürelerini arttırdı bu arada.
İki oyuncu da bu sezon, evet, birisi Vitor Pereira, Fatih Hoca zaten vardı. İki oyuncuda da baktığın zaman performanslarında yükseliş var. Ama iki oyuncunun da karşılarında kim oynayacak, nasıl bir performans sergileyecek, oyuncuların Kerem'in oynayacağına kesin göze bakabiliriz ama Ferdi de belki olmayabilir. Değil mi sevgili Mehmet? Yani baktığın zaman
Öyle bir şey yok. Ferdi oynayacak ilk 11 oyuncusu da.
o zaman iki oyuncu üzerinden kıyaslarsak
Yani bu kıyası ben kabul etmem. Kerem'le mesela şeyi kıyaslasaydınız o zaman. Tisserand'ı kıyaslasaydınız. Ya Kerem sol kanat oynuyor, hücum oyuncusu. Ferdi kanat bek oynuyor.
Ama neden kıyaslandı? Sadece pozisyon olarak değil, belki de az önce bahsettiğimiz cümle.
Ne? Yani neden kıyas?
İkisinin de bu sezon ortaya koyduğu oyunla beraber daha farklı bir değerlendirme çıkabilir ortaya.
burada bir dakika kanat bekledin ama bak şimdi şöyle bir şey var. Ben de burada araya gireceğim. Kanat bekliyorsun ama dörtlü savunma olursa bir anda kanat görevi alabilir. Yani Fenerbahçe dörtlü savunmayla çıkarsa Ferdi'yi bir anda Kerem gibi görebiliriz.
Ya şunu söyle. Bak Ferdi bir anda Kerem gibi görmek bu maç özelinde olabilir. Ama şu anda Ferdi ile Kerem'i kıyaslamak olmaz. Aynı mevkide oynamıyorlar. Aynı görevi yapmıyorlar. Ha nasıl kıyaslarsın? İki tane genç, Türk, temiz yüzlü, delikanlı. Böyle bir kıyas olur.
Ya var, diğer oyuncular da var. Sen şimdi burada hemen şer koydun iki kıyaslamaya ama diğer oyuncuları da göreceğiz.
Ben koyarım abi, kusura bakma.
Yani şimdi muhalefet edeceksin ya, demin bıraktık, Babel'i bıraktık, hadi unuttuk da bunu da fazla.
Abi ben... Peki hocama soralım.
Buyur hocam kıyasla.
Ya tabii şimdi ikisinin de mevkileri farklı. Aslında
Ha tamam bitti benim için bitti. İki tane mi? Diyorum ya sana işte o zaman Kerem'le Tisserand'ı kıyaslamak gibi bir şey benim için yani.
Mevkiler farklı derken yani gerçek orijin mevkilerim diyorum yani.
ya orijinal mevkileri farklı değil.
Orijinal mevkileri farklı.
Evet.
Sen
Şu an
Şöyle farklı. Bir dakika.
bir defa
şöyle
Orijinal mevkileri de farklı.
abi Ferdi'yi Vitor Pereira kaç kere kaç mevkide oynattı ona bakalım yani.
Evet. Bir şey söyleyeyim bir kere. Ferdi'nin gerçek mevki 10 numara.
Tamam.
Olmadı sağ kanat, olmadı sol kanat.
Tamam.
Şimdi Fenerbahçe oynadığı yer bambaşka bir şey.
Kim yaptı bunu? Vitor Pereira yaptı.
Şu an Pereira bu sezon buraya koydu. Ondan önceki hocaları da başka yerlerde oynattılar. Pereira'ya yazmam onu.
Ama bu seneki kadar hiç değişmiyor. Hem forma şansı buldu. Çocuk da şaşırdı nerede oynayacağını. Bir bakıyorsun
bence
Ayrı mısın?
ki bekte, bir bakıyorsun ki kanatta, bir bakıyorsun ki içeride.
İyi işler yapıyor bu arada.
Ferdi 8 numara da oynadı bu arada. Hani 10 numara özelliği de olan bir oyuncu ama Ferdi artık A takım yani seviyesine geldikten sonra çoğunlukla daha çok kenar oyuncusu olarak kullanıldı.
Evet. Hı-hı. Kenar oyuncusu.
Şöyle de değerlendirmek
Evet, evet.
Yani kenar oyuncusu olarak
lazım. Yani bu
Evet.
kullanıldı.
kıyaslama aslında bir orta saha oyuncusu.
Ya tabii tabii.
Evet.
Yani o yüzden Tisserand, Kerem konusu gibi değil bence
Bak şöyle olur. O
Ya evet o.
oradaki.
temiz yüzlü, bak temiz yüzlü genç Türk'ün yanına şunu da ekleyebilirim. İki tane hızlı, teknik oyuncu üzerinden de ama Ferdi ile Kerem'in yetenekleri başka şeyler, istatistikleri bambaşka şeyler.
Ferdi'nin karşısında kim olacak kanatta? Kim oluyor baktığımız zaman?
Nerede? Fenerbahçe'nin ters kanatta Osayi olacak.
Fenerbahçe'de. Ters kanat. Osayi. Formda bir oyuncu. Ferdi'nin karşısında
<laughs> Yedlin oynayacak.
Yedlin olacak. Burada bak karşı eşleşmeler çok önemli hocam.
Ama bir de Galatasaray'ın da en çok, demin onu tamamlayamadım. Mesela Galatasaray'ın sağ kanat atakları çok etkili. Orada Morutan oynarsa Morutan'la Yedlin oynayacak artık.
Büyük ihtimalle Feghouli oynar.
Yedlin, Feghouli olursa da Feghouli ile sıkıntı yok. Çünkü Feghouli zaten içe kat eden bir oyuncu. Toplu topsuz. Bekine koridoru açan bir oyuncu. Bir de inanılmaz yani 10 numara karakterli ara pasları olan bir oyuncu. Yani tam artık
Şu anda ihtiyacı var. Feghouli'ye böyle bir maçta ihtiyacı var yani.
kanat oyuncunun içeriye devrildiğinde ne yapması gerekiyor diye ders verilse bunlardan biri Feghouli'nin hareketleri olur.
Lider özelliği var.
Yani çok önemli bir
Tecrübesi hocam,
Bence mevcut
oyuncu.
tecrübesi.
Galatasaray'da sırıtan tek oyuncu, sistemde sırıtan tek oyuncu Yedlin.
Çok önemli bir oyuncu Feghouli. Şöyle söyleyeceğim. Şimdi
Boey çok, arada çok fark var.
özellikle sağ kanattan çok etkili geliyor Galatasaray ama işi sol kanatta bitiriyor.
Evet.
Onu da altını çizelim. Sağ kanattan besliyor. Kenardan geliyor. Oraya doğru rakip de biraz yönleniyor. Arka tarafta Kerem Aktürkoğlu biraz daha geriden geldiği için bir de...
Geçen sene bu sistem Beşiktaş'a şampiyonluğu getirmedi mi?
Hocam
Aynen, aynen.
Evet.
bu iki takımda da bu derbide o kadar çok bireysel hatalar göreceğiz ki.
Zaten hani
Bak derbi olarak diyorum.
ligin tamamı öyle hocam.
Derbilerde genelde bireysel hatalar çok az olur. Bir olur, iki olur. Ama bu maçta iki tarafta bak hücum. Evet kontrol önemli. Baskı, pres, rakibi hataya zorlayacak. Tıpkı Galatasaray'ın Lazio maçında yaptığı gibi. Tıpkı Galatasaray'ın Trabzonspor maçının ilk yarısında yaptığı gibi. Fenerbahçe'nin yine Trabzon, Olympiakos, oyunculara bakalım.
Kim Min-jae işte yani.
Senin az önce kıyaslamanda şimdi Marka Nelson özellikle Marka topla çıkabilen, Kim Min-jae çok çıkabilen, duran toplarda Marka, Kim, zaman zaman Serdar, Tisserand, duran toplarda bunlar çok fazla hücuma çıkan. İki takımın savunmasında da hücuma çıkan özellikle göbek bölgede çok iyi oyuncuları var. Biz hep kanatları, orta sahayı, forvet tamam ama bunlardan da skora çok ciddi anlamda katkı sağlayabilecekler yani. Skora önemli katkı yapacak işler yapacaklar. Kerem, öbür tarafta Ferdi diyorsun. Belki Ferdi çok bariz bir hata yapabilir. Ya da işte gol kaçırabilir. O iyice baskı önemli. Burada Fenerbahçe Kayseri maçının ikinci yarısında olduğu gibi başlayıp ikinci yarı tekrar üçlüye çıkabilir. Ya da peyderpey 10'ar dakika. Galatasaray aynı şekilde. Kerem'i sağda da solda da görebiliriz mesela. Değişiyor, bunu çok fazla yapıyor. Feghouli bir bakmışsın ki 10 numara, bir bakmışsın ki kanatta. Ha, bu maçta rakibin oyuncularını şaşırtacak sürekli diğerler değişebilir. Yedlini sağda birini solda görürsem hiç şaşırmam. Yani bir anda sola geçip öbür tarafında bu tarafa sola adam geçerse. Abi çift forvet. Mustafa Muhammed, Halil presle, baskıyla rakibi 52 bin kişinin önünde hataya zorlayacaktır. Hata yapan olabilir mi? Tabii ki olabilir. Bu maçta en çok konuştuğumuz Kerem bir hata yapar, bir anda farklı olabilir. Kart durumu ne olacak? Hakem nasıl bir maç yönetim sergileyecek? VAR'ı nasıl olacak?
Bu arada maçın hakemi de Halil Umut Meler oldu.
Halil Umut Meler oldu. Biz Mehmet Emin'le en son yayınımızda A plasa, A Cüneyt, B Halil Umut Meler demiştim.
Derbi maçın hakemi.
Şimdi VAR'ı bekliyor musunuz kim olacağını hocam? Ben de size buradan bir sorayım üçünüze de.
Hiçbir şey beklemiyorum abi.
Ben de hakem konularına çok hakim değilim.
Ben VAR'ı kimi bekliyorum? Cüneyt Çakır'ı bekliyorum. Cumartesi günü maçı var. Hatay maçı. Eğer ekstra bir hata yapmazsa Cüneyt Çakır, Tugay Kaan Numanoğlu ve Bahattin Duran. İki tane var, bir tane A var. Cumartesi maçı olanlar. Bakıyorum altından giriyorum, üstünden çıkıyorum. Bir de o Mehmet Emin beni bilir. Ben hakem camiasını biraz araştırırım. Bu üç isim şu anda çok yakın gözüküyor VAR'a. Eğer Cüneyt Çakır VAR'da durur olursa o zaman da saha içinde Halil Umut Meler, Cüneyt Çakır, Kaan Numan olursa eğer oradaki o tartışmalı pozisyonlardaki süreleri çok merak ediyorum nasıl geçer.